Zülfü kaküllerin amber misali, boyu arguvandan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül misali yüzün, Şahı Gülistan'dan güzelsin güzel, güzelsin güzel. Yüzünde yeşil ben aşikar oldum. Çekilmiş kaşların zülfikar oldum. Gözlerin aleme hükümdar oldum. Mührü Süleyman'dan güzelsin güzel, güzelsin güzel. Mihri Süleyman'dan güzelsin güzel, güzelsin güzel. Kurulmuş göğsünde bahçeyi vahdet, hatmolmuş kadrinle Tuğba'yı hikmet. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen huri gılmandan güzelsin güzel, güzelsin güzel.
Ne oldu? Sevgi.
Bir şey olmadı.
Dostlar bak bugün üçüncü günü. Dün, dünkü havayla bugün havanın arasında hiçbir alakası yok yani. Dün böyle kar yağıyordu, sis vardı, hava çok soğuktu. Bugün de Allah'tan günlük güneşlik. Çok güzel. Yine bugün kahvaltıdan sonra yine bir yürüyüşe çıktık. Bugün yine kar suyun kenarında, dere kenarında kar suyunun yeşilliğini, maviliğini seyrede seyrede yürüyoruz. Hadi bakalım, iyi gezmeler.
Dağdayız yine sabahleyin.
Bugün geyik var ya.
Bugün zirvedeyiz.
Bugün geyik var değil mi? Hadi bakalım.
Zirveden bayağı bir şöyle bir yedi yüz sekiz yüz metre yukarı çıktık.
Güzel güzel yemek yiyeceğim. Dün şey içim almadı. Nedense ön yargılı davrandım. Tadı çok güzeldi ama.
Vallahi çekmeyi unutmuşuz.
Yedim yedim zaten yedim ki güzeldi. İyi tadı güzel tadı.
Şimdi biraz yavaş yavaş zirveden aşağı iniyoruz. Şimdi basit. Demin çok şey, çok terliyiz.
Ne yapacağım bunu garanti Düdüklüde bir haşlayacaksın.
Hadi bakalım.
Hiçbir şey kalmaz. Ya bizim okulda pencik karı var. Özlem eşini ayrılmış o. O dedi.
Görüyorsunuz karı. Şakır takır şakır takır. On numara acayip güzel yağıyor. Onlar da burada arkadaşlar. İneklerin yarısı burada olduğu için öbürküler de haliyle buraya kadar geliyorlar. Böyle. Yani ayrılmıyorlar. Yani yarın kurt murt saldırırsa grup olarak kurda karşı koyuyorlar yani. O yüzden hayvan deyip de geçmiyorum arkadaşlar. Bunun eti, sütü ne kadar faydalı, hiç ilaç yok. Şu güzelliğe bak, maşallah maşallah. Bu da bir dostumuzun yaylada kalan ineklerden alıyor. Yani bu saatten sonra inşallah yegi vermeden, yem vermeden böylelikle bir şeyler kazanmaya nasip etsin inşallah. Herkese ama, herkese. Bu sıkıntılı günler biz bir gün geçecek inşallah. Şurada bakar mısınız maşallah kırk bin kere. Tabi haliyle akşama kadar yayıldığı zaman ne olacak? İki katı süt verecek. Kardeşler bak farkındaysanız çok güzel de yağ, kar yağıyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok yani bu mevsimde, bu aylarda bu yok. Bunu yaşamak çok önemli. Bak benim ineğim bile geldi. Bakar mısın ineğime? İneğim bile geldi.
Bunları sabahleyin sağıyorlar jeneratörle. Sütünü alıyorlar. Az bir şey yem veriyor. Bir salıyor. Akşam saat altıya doğru ahırın kapısı açıyor. Hepsi geri geliyor tek tek. Bir daha sağılıyor. Birazcık yem veriyor yine. Sabahleyin aynı düzen geri tekrarlıyor. Ama şu yağışa bakar mısınız arkadaş? Şu yağışa bakar mısınız? Böyle bir şey yok ya. Bu mevsimde bu. Bunu yaşamak çok güzel. Arkadaşlar, dostlar, hakikaten oksijenin dibine vuruyoruz. Oksijenin dibine dibine vuruyoruz. Neyse yine görüşürüz. Yine buradayız. İnşallah bir başka videoda yine başlarız. Ve şakası yok buranın. Bak size söylüyorum. Şu kara bakar mısınız? Elbiselerimdeki, şapkamdaki şu güzelliğe bakın. Şu oksijen almışsın. Senin fabrikandan bana ne, villandan, sarayından bana ne? Şurada şu oksijeni alabiliyor mu ben şu karın altında? Bir lokma da kara çaydan içebiliyor mu? İçemeyenler utansın. Fabrikası vurup da buralara gelip gezemeyenler utansın. Para, pul, gelecek geçsin. Sağlık, sağlık, sağlık. Sağlıklı yaşamak üzere. Görüşmek üzere.
Şuna baksana sen.
Burası da e, şey yani karın vermiş olduğu suların birikip de dere alt, dereden baraja aktığının birleştiği yerler bunlar. Şu güzelliğe bakın, parça bölüp birleşe birleşe birleşe. İşte insanların gücü gibi yani beraber olup birleştikleri halde bu kadar kuvvet oluyor yani. Demek ki burada bu kadar kuvvet oluyor yani. Şu güzelliğe bak. Geçen sene ben bu suyun kenarında kalmıştım. Bu sene bunu görmek böyle nasip etti yani. O yüzden çok güzel. Allah susuz kimseyi bırakmasın. Dostlar bugün yine aynı gündeyiz. Acayip bir kar yağıyordu. Bak karı bıraktı bugün. Şu anda sessiz, sedasız bir rüzgarla karışık bir yerlerdeyiz yani. Hiç anlam veremedim doğaya bugün hiç. Doğayı anlamak mümkün değil. Ama o kadar güzel ki şu havanın şeyine bakın. Mübarek. Ne yaptığı belli değil. Ne yapacağı da belli değil. Her şeye saygı duyuyoruz, hazırlıklıyız. Ya şimdi yanlış anlamayın, çekimde biraz titreme falan olmuştur ama.